Evet, Hakan Fidan, Filistin meselesi yeniden gündeme geldi. Ee, yarın bayram sabahı Türkiye'nin dört bir tarafında Filistinlilerin e, bir e, değerlendirmesi e, olacak. Öyle görülüyor. E, Filistinlilerin değil daha doğrusu Müslüman, Türkiye'de siyasallaşmış e, bir Müslüman e, topluluk var. Onların Filistin meselesindeki hassasiyetinden, hassasiyetinden e, dolayı bayram namazı çıkışında eylemler yapılacağı e, söyleniyor. Bana enteresan geliyor, e, ilginç geliyor. E, çünkü önceden haber verildi, insanlar korkmaya başladı. Metin Cihan pek çok belge çıkarttı ve nihayetinde Dışişleri e, Bakanı da bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Diyor ki, Türk Hava Kuvvetleri'nin Ürdün'le beraber Gazze'ye havadan insani yardımlaştırma talebi İsrail tarafından reddedildi. Bu durum karşısında biz de İsrail'e karşı bir dizi yeni tedbir almaya karar verdik diyor. E, <laughs> günaydın. E, tedbir alınma maddelerini gördük. Hani daha önceden şey gidiyordu, yardım gidiyordu ve İsrail bu konuda bir şey söylemiyordu. Hani siz yardımları düzenli olarak ulaştırıyordunuz? Demek ki hepsi yalan. Yani teyit etmemiz, e, orada ne olup bittiğini bilme imkanımız olmadığı için kendi kendilerini ele vermeyle e, birlikte bu ortaya çıkmış oluyor. Tepkileri bastırmak istiyorlar. Ama yüzlerce kalemde ihracatın sürdüğü ancak şimdi sınırlandırılmaya başladığı ya da başlanacağı şeklinde bir değerlendirme var. Bana sorarsanız e, Türkiye İsrail'le ticareti siyasi anlamda da kesmesi mümkün olmadığı için bunu yapamaz. One minute falan filan bunların hepsi o zaman da palavraydı. Bugün de palavra. Dolayısıyla tabandan gelecek tepkiye karşı, Abdurrahman Dilipak Bey'in de söylediği tepkiye karşı ilginç bir tablo e, var. Bunu iyi değerlendirmek, bunu iyi anlamak e, gerekiyor. Ben tartışmaya değer olduğunu düşünüyorum açıkçası. E, çok e, ilginç bir e, tablo var. E, tekrar ve ısrarla ve inatla e, Filistin'le ilgili yalan söylendi. Bunlar ortaya çıktı. Toplumsal tepki oldu. A K P'nin e, Filistin hassasiyeti e, zorlama, gerçek olmayan, lafta kalan e, bir hassasiyetti. Bunu da böylece görmüş olduk. Altını çizmek isterim. Metin Cihan'ın paylaşımları sonucunda bu noktaya gelindi. Yüzlerce maddede e, ticaretin sürdüğü görülüyor. Bunun durması da mümkün değil. Pek çok durumda olduğu gibi yaptırımın birer palavra olacağından endişe eden varsa evet, birer palavra olacak. Tekrar diyorum ve altını çiziyorum. Evet, birer palavra olacak. Ee, Eylem Tok.